Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Fractal Space oynamaya devam ediyoruz.
Evet. Anne.
Efendim oğlum.
Bak. O şuraya geçeceksin. O kapanacağı zaman hemen koşacaksın.
Tamam. Tamam, o açılsın. Kapanacağı zaman hemen oraya koşayım. Hop koştum. Tamam daha. Ha bir dakika, bunda düğme var. Ay bir dakika, yanlış şeye bastım. Ne açıldı? Orada kutu var. Ama bunlar... Ha, bu kutu da hareket ediyor. Ona basınca... Tamam. Böyle gidelim. Bu kutuyu alacağım. Bu kutu bana lazım. Bir dakika, o yukarıya kadar çıkmıyor. Onun üzerine çıkacağım. Bunu almam lazım. Kutuyu... Bir dakika. Biraz geri gelsem. Tamam, kutuyu bırak oraya. Üzerine zıpla. Wow. Kutunun üzerine zıpla. Zıpla. Tamam. Aldık mı?
Alım, alım.
A- aldım aldım. Bak almışım.
Evet.
Yok, gördün mü? Tamam, onu almışım. Buraya gideceğim.
Evet. Onun üstüne atlayacağım.
Bir dakika. Tamam, kutumu geri alayım ben. Onun üstüne atlayabilir miyim sence?
Hı hı.
Atlarım değil mi?
Atlayabilirsin. Sana güveniyorum.
Atladım. Ama bu kapı nasıl açılacak? Kapıyı farklı bir şekilde açmam lazım. Bence bu kutu benim işime yarayacak yine. Evet, ileri gideceğim. Bu kutuyu alıp ileri gideceğim. Hop. Ay. Niye gidemedim ya?
Galiba atlamalıydın.
It feels like I've been here before and I've seen this before, haven't I?
Oho. Yok deve. Evet, kutuyu aldık, dışarı çıktık. Şimdi buradan karşıya atlayacağım. Tamam, karşıya atladım. E bu niye burada? Şimdi hareket etmiyor bu. Tamam.
Tamam, oraya da atladık. Lazer silahımızı da şarj ettik. Gerçi şarj da doluydu ama. Tamam.
Hayır, iki tane ateş ettin ya.
Olsun, hemen boşalmıyor onun şarjı ya. Dolu kalıyor yine de. Tamam, oralara çıkmıştık.
Enerjimiz çok değil mi?
Evet, enerjimiz var. Tamam. Şimdi bu kutuyu buraya koyacağım. Tamam. Peki şimdi buradan buraya atlayabilir miyim sence? Atlayamadım.
Kutu
İyi de kutuyu yukarıdayken alabilecek miyim ki? Sanmıyorum ya buradan alabileceğimi. Bak, alamıyorum yukarıdayken. Ee, ne yapacağım peki ben? Bir tane daha mı kutu bulmam lazım? Yok. Bir tane daha kutu bulmam lazım Mert. Geri gidelim o zaman. Belki orada bir tane daha kutu olmuştur.
olabilir ama ben orayı sevmedim.
Tamam. Ben de sevmedim ama yapacak bir şey yok. Düşme. Niye düştün ki ya? Tamam neyse, buradan da gidebilirim. Tamam. Koş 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 koş. Bakayım. Kutu yok. Burada kutu yok daha. Bu ne?
Bir.
Hı. Lazer silahının şeyiymiş. Peki ben kutuyu nerede bulacağım daha? Bir yerden daha kutu bulmam lazım. Koş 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 koş. Tamam. Burada buraya gidemem ama. Değil mi? Gidemiyorum, evet.
Çünkü kırmızı.
Bir dakika. Burası ne? Benim geri gitmem lazım Mert.
Küp.
Küp koymam lazım. O küpü oraya koymam gerekiyormuş. Hemen onu geri alalım oradan.
Gidelim. Ben bunu niye burada görmedim ya? Koy. Tamam. Bak açıldı.
Anne ben sana ne dedim?
Gördün mü?
Bu ne anne dedim.
Bunu mu sordun sen?
Hı hı.
Ya ben onu sorduğunu anlayamadım ki ama. Tamam. Gidiyoruz şimdi bak. Koş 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 koş. Tamam. Çık. Buradan bunun üstüne. Atla.
Anne şu anda parkur yapıyoruz.
Tamam. Tamam. Gördün mü? Çıktık. Burada iki tane kutu mu var? Şuradaki kutu değil mi? Bana mı öyle geldi yoksa? Asansörü kullanalım. Ha, değilmiş. Dur.
That was close.
Ucuz yırttık diyor.
As long as there's time, there's hope.
Zaman olduğu sürece umut da vardır.
I'm not gonna spend my whole life in this box.
Hayatımın geri kalanını bu kutuda geçirmeyeceğim.
You are the one to choose.
I'm not.
Bunu sen seçtin.
What are you controlling?
Hayır, seçmedim. Neyi kontrol ediyorsun?
Just open.
Sadece aç, çıkmama izin
Let me out.
I control everything and nothing.
ver. Ben her şeyi kontrol ederim veya hiçbir şeyi kontrol etmem.
Depends on you.
Bu sana bağlı.
Out is just one step away.
Çıkış sadece bir adım uzaklıkta. Evet.
What is this place?
What do you see?
Ne görüyorsun?
Do you always do that?
Her zaman sorulan soruya soruyla mı cevap
Answer a question with another question?
Most of the time we have the answers we need, but we like other people to answer them.
verirsin diyor. Çoğu zaman cevap zaten bizdedir. Ancak biz başka insanların cevaplarını seviyoruz.
Ah, jibber jabber.
Jibber jabber. Jibber jabber. Evet. Hmm, bu asansörümüz. Şimdi o kapıdan dışarı çıkacağız. Buralarda başka bir şey yok. Hoş geldin diyecekmiş. Hmm, hayır diyor. Ne demek istiyor bu bana? Hoş geldin mi,
I'm in.
Well, you wanted to be outside.
gelmedin mi? Dışarıda olmak istemiştin ama gerçek bir yer
Except that there is nowhere to go.
Are you scared?
yok.
No.
Korktun mu diyor. Hayır.
Then trust yourself. Take a chance.
Öyleyse kendine güven, şansını dene. Deneyelim. Biz ilerledikçe şeyler çıkıyor. Bir dakika. Nerede? Bu tarafta. Peki gidelim. Kapıya doğru gidiyoruz. Evet, biz de oyun oynuyoruz sanki. Bir sağa bir sola.
By the way, why can I breathe in space?
Bu arada uzayda nasıl nefes alabiliyorum?
Who said you were in space?
Uzayda olduğunu kim söyledi?
You're helpless. I'm done asking you things.
Hiç yardımcı olmuyorsun. Bana sor- soru sormayı bırakıyorum. Sana soru sormayı bırakıyorum diyor. Evet.
Bir sağ bir sol.
E bir tane daha çıkartsaydın bari, beni zıplattırıyorsun oraya ya.
İleri.
Tamam, zıpladık. Hala konuşmak istiyorum.
Tired of being stuck here.
Buraya sıkışıp kalmaktan bıkmadın mı?
Is this why you're keeping me?
Beni bu yüzden mi oyalıyorsun?
Because you feel lonely?
Yalnız hissettiğin için mi? Hmm.
If you help me, I can help you escape.
Eğer bana yardım edersen ben de senin kaçmana yardım edebilirim. Bu gibi şeyler bana göre değil diyor.
Anne şu beli al.
Şey o ya şar... E...
Anne alama.
Tamam tamam alacağım söz. Aha gidiyorum almaya. Ama orada bir şey var. Gördün mü onu? Bak dolu diyor lazer silahımız. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle ilk önce bu. Bakalım burada ne varmış.
Lazer.
Buradan buna. Ben sanki sana atamam mı sanıyorsun sen? Odaklan. Tamam. Ne? Bu niye durdu? Az önce gidiyordu. Oo. Orada cam olduğu için bir şey olmuyor. Peki. Ama nasıl gideceğim? Hmm. Bir dakika. Tam buradayken yapacağım. Anladın mı?
Tamam.
Bak. Gördün mü? Durdu. Tamam. Şimdi oradan oraya atlayacağız. Tamam. Şimdi buradan buna basacağız. Oo. Atla.
Running out would have been too
Buradan
Bu çok güzel.
easy.
kaçmak çok kolay olurdu değil mi? Beni suçlamayı bırak, işine bak diyor.
<laughs>
Kutumuzu alalım. Aa. Tamam. Oraya geçeceğiz.
Anne, onu bıraksan ne olur?
Tamam. Bak şimdi. Bunu bırakacağız. Buna tekrar. Bak orayı açtı. Burayı kapattı. Gördün mü? Bak bak. Bak. Görüyor musun? İyi.
Anne şu aşağı yukarı gidiyordu.
Aşağı inelim. İnelim mi aşağıya?
Hı hı.
İnelim mi? Emin misin? Zaten oradan öbür tarafa geçmen gerekiyor. İneyim aşağıya.
Anne pil al.
Evet.
Biraz.
Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Hmm. Aa, bitmiş ya. Tamam.
Evet.
Ben bittiğini fark etmedim. Ya onlar hala çıkmadı. Neden ama? Bak bunun yukarısı da var herhalde Mert. Gördün mü? Oradan.
Oradaki lazerler.
Bir dakika. Buradan çıkamıyorum. Zaten burada lazer var. Büyük ihtimalle şundan çıkacağım. Bir dakika. Şuna bir şuraya bırakalım.
O testereler var.
Olsun onlar bir şey olmaz.
Nasıl bir girişti o?
Çok güzel atladım değil mi? Bak nereye açtı? Oo, yukarı kadar çıkıyor. Gördün mü bu sefer? Bunlar da durdu. Hmm.
Ay bak orada da bir var.
Oo. Ha, bir açılıp bir kapanıyormuş. Peki buradan nereye gideceğim? Merdiven şey mi çıkacak acaba? Köprü falan mı çıkacak? Hmm, tamam. Anladım. Tamam. Geçtik şimdi. Kendini hazırla diyor. Geç. Oo, oo. Ne yapıyorsun sen ya? Oldu, çok güzel. Süpermiş. Tamam, şuraya kadar yürüyeyim. Tamam. Tamam. <gasps> Aa, ne oldu?
Sadece.
Ne bana değdi? Bana değen hangisiydi? Yoksa bu oyunu sevmedin mi diyor. Hmm.
Anne arkandaki testere.
Efendim. Arkamdaki testere mi değdi bana?
Evet.
Ama nasıl ya? Ben ona uzaklaşmadım mı?
Galiba uzaklaşmadın.
Bir dakika. Şuraya bir bakabilir miyim? Yok, değişen bir şey yok.
Değil mi? Değişen bir şey yok. Bir dakika, lazerler mi? Yok. Tamam.
Anne, yoksa şu gümlettirici mi değdi sana?
Efendim. Sanmıyorum gümlettiricinin değeceğini ya. Bak yine gitti. Gördün mü? Kapı geldi. Kapı geliyor üstüme. Değil mi?
Hayır. O kapıdan uzaklaştın ama.
Kendine güven derken. Uzaklaşmadım bence. Öndeki, öndeki, arkadaki değil, öndeki.
Uzaklaştın.
Bence öndeki. Bak.
Onda da mı vardı?
Önde de kapı var ya, o. Onun yüzünden. Yapma. Dur. Yapma sakın. Geçtim. Geçtim. Orayı da geçtim. Bir dakika. Hmm, oraya da gitmem lazım.
Ne yapacağız?
Geçeceğim tabii ki de. Kayıt bulundu diyor.
I don't know why I do this.
Bunu neden yaptığını bilmiyorum. Bütün bunların ne anlama geldiğini gerçekten anlamıyorum diyor.
I don't get what's the meaning of it. I just remember this sentence.
Sadece şu cümleyi hatırlıyorum.
I wish I could do more, but the rest is all gone now.
Keşke daha fazlasını yapabilseydim ama geriye kalan her şey çoktan gitti diyor. Evet. Tamam. Bir çıkış yolu bul diyor. Asansörü kullanalım.
Do names exist for you?
İsimler senin bilmiyorum.
Is there a name you like, then?
Peki beğendiğin bir isim var mı? Görünmez kız güzel bir isim.
All right, Invisible Girl.
Pekala görünmez kız.
I'll find ourselves a way out.
Kendimize bir çıkış yolu bulacağım diyor. O zaman seninle geleceğim.
Let's call you I G for short, okay?
Sana kısaca I G diyelim. Tamam. I G. Ha pardon. Şimdi alışmışım ya her şeyi. Bu ne? O neydi ya?
Ben de çok korktum.
Tırstım. Bir dakika, bu ne? Ha şey tamam, asansörün o. Yolculuk güzel miydi? Ha, çok güzeldi yolculuk. Bir dakika, burası ne? Çok farklı bir alan.
Çok asansör.
Şimdi efendim oğlum.
Anne. Buranın testere mi var?
Nerede? Bir dakika, bir şeyler oluyor.
This is another of your games.
Bu da senin oyunlarından biri.
I thought you said you would help.
Yardım edeceğini söylemiştin.
I have no control over this.
<laughs> Yeah, right.
I'm sure you'll handle this well.
Evet, bunun üstesinden geleceksin eminim diyor. Köprü yolu.
You seem cross.
Kızgın gözüküyorsun.
Let me think.
Düşünmeme izin ver diyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle. Ama bu çok aşağıda kaldı.
Knock knock.
Who's there?
Kim o?
Harry.
Zaman.
Harry who?
Hurry up, you shouldn't stay out there.
Zaman kim? Zaman yok. Acele et, burada duramazsın diyor. Acele et, burada duramazsın dedi. Buradan mı geçeceğim? Bu ne?
I love knock-knock jokes too.
Şapakalım tık tık şakaları biliyorum.
I know.
Ne? Uçmak için kanatlara ihtiyacın yok diyor. Diğer tarafa ulaş. Ne? Japak kullanmak için zıplayın ve parmağınızı tutun diyor. Hadi bakalım. Çok hop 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 hop. Veri kaydedildi. Büyük odaya gir diyor şimdi.
Anne. Artık uçabiliyorsun.
Evet uçabiliyorum ama onun da bir süresi varmış Mert. Tamam. Oo. Oh, tamam. Tamam, çok güzel.
Come on, let's go on an adventure.
Hadi bir maceraya çıkalım. Çıkalım da nasıl çıkalım maceraya? Ben nereye gideceğim? Bu çok büyük bir oda diyor. Mert nasıl yapacağız? Haydi bakalım.
Bilmiyorum ama sana güveniyorum.
Don't burn your wings.
Kanatlarını yakmamı deniyorum.
I'm trying not to.
Bu gökyüzünü seviyorum diyor.
I love this guy.
It does fill up the void, doesn't it?
Boşluğu dolduruyor değil mi? Bu ne ya? Sonsuza uzanan bir şey. Lazer var orada. Bu manzara çok güzel ama. Hadi bakalım. Ay, tırstım birden. Üzerine gelemedim sandım. Bu da ne ya? Şuraya gitmem lazım.
Nasıl?
Gidemedim. Gidemedim. Aşağıya düştüm. Nereden başlıyoruz?
Come on, let's go on an adventure.
Hadi bir maceraya çıkalım. İyi, buradan başladık. Burası çok da kötü değil. Değil mi Mert?
Hı hı.
Don't burn your wings.
Kanatlarını yakmamaya çalış.
I'm trying not to. I love this guy.
It does fill up the void, doesn't it?
Tamam, geldik.
Then another room.
There will always be if you choose so.
İleride başka olmasını seçtiysen her zaman vardır diyor.
Outside makes me feel trapped just as much.
Dışarıda bile kendimi hapsolmuş hissediyorum.
The box is sometimes much wider than it looks.
Kutu bazen göründüğünden çok daha geniştir. Manzaraya bak ya.
Evet, çok güzel.
Evet. Geldik. Şimdi buradan bir dakika. Heh. Şuraya gideceğiz Mert. bir, iki, üç. Hop. Neredeyim? Bir dakika. Ha, şeyin tepesine çıkmışım. Tamam, oralar açıldı. Tamam. Peki buradan nereye? Ha, şuraya.
Hazır değil mi?
Tamam. Lazere değmemeye çalışıyorum. Tamam, geldik.
Any clue?
What about?
Ne hakkında belki
Well, the next step.
What would you like to see?
anladım. Ne görmek isterdin?
The end of the maze.
Labirentin sonunu görmek isteriz dedi adam. Ama burası niye böyle oldu? Tekrar lazerler çalıştı. Tamam, lazer silahımız doluymuş. Oo! Ya birden açılmasan olmaz mı? Ben burayı sevmedim. Geri dönebilir miyim? Geri dönebiliyor muyuz? Uçacağım. Yine uçacağım Mert.
Ama ben uçmayı çok sevdim.
Ben de sevdim ama baksana şuraya. Buradan nasıl uçacağım ben?
Sana güveniyorum.
Bana güveniyorsun. Tamam. Tepeleme gidelim hadi. bir, iki, üç. Au. Aa, hayır. Kötü yere gelmişiz.
It keeps doing this.
Aşağı bakma diyor.
You keep doing this.
Aa. Tamam. Tamam. Aşağı bakma. Bakacağım. Bakacağım aşağıya. Bu ne ya? Bu ne? Oo. Buradan aşağıya gitmem lazım herhalde bir de Mert. Tamam. Ben geldiğim ilk odaya geri gitmek istiyorum. Orası daha güzeldi sanki.
Şuraya bak ya. Bir dakika. Hop. Hop. Tamam. Gördün mü, değmeden düştüm. Tamam. Şimdi nereye? Oh. Başka hiçbir şey yok. Şuraya çıkacağım. Bir dakika, burası şey mi? Eyvah eyvah. Aşağısı lazer dolu. Gördün mü?
Bu ne? Anne ben çok tırsıyorum.
<laughs> Ben, ben de ne yapacağım?
Dın dın yaparsa düşeceğiz.
Uuu. Neredeyim ki? Düştük.
Ah.
Tamam.
Trapped in a box, huh?
Burada sıkışıp kaldın ha. Dalga geçiyor bir de bizle ya.
Hı? Çok güzel yerden başladık.
Evet, buradan başladık çünkü şey aldık. Kayıt checkpoint aldık. Onları kullanıyoruz şu an. Hayır ya.
Oh.
Trapped in a box, huh?
Döngü tekrar. Döngü tekrar ediyor. Evet. Lazer geldi. Lazer gitti. bir, iki, üç. Başla. Ah, tamam.
What the dickens?
Tekrardan merhaba diyor. Neymiş ki o?
I won't even ask if you know what it does.
Bak bu ilk o bulduğumuz odadaydı. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz buraya kadar olsun. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.